Zirai don Türkiye'nin gündeminde, havalar ısındı. Ardından böyle Nisan yağmurlarını bekliyordu tarımdakiler, çiftçiler ama böyle soğukla donla karşı karşıya kaldılar. Bir felaketle karşı karşıyayız ülkece. otuz altı il bu felaketten etkilendi. Özellikle Manisa başta olmak üzere otuz altı ilde e, çiftçiler afet bölgesi ilan edilmesini istiyorlar. Zirai donun vurduğu bölgeleri. E, şimdi dün bu konu meclis gündemine de geldi. Tarım Bakanı Yumaklı, stratejik öneme sahip ürünlerde gıda arzını etkileyecek, gıda arzında risk oluşturacak bir durum olmadığını söyledi ama C H P'li Ömer Fethi Gürer'den bakanın açıklamasına tepki geldi. Cumhurbaşkanlığına seslendi, çiftçilere destek istedi.
Bence bir, bu felaket. Son elli yılın en büyük don felaketi bence.
Emeklerimize bak. Daha dün buraları sürdük. Hiçbir şey yoktu. Her şey borçla, mazot borç, gübre borç, ilaç borç.
Bahçesi, tarlası için Nisan yağmuru bekleyen üreticiyi soğuklar vurdu. Doğudan batıya, kuzeyden güneye otuz altı ilde zirai don felaketi görüldü.
Özellikle meyve bahçelerimiz soğuk aldı. Elma ağaçlarında yüzde yüze varan zarar var. Kayısılar hiç kalmadı. Yani meyvecilik üzerine şu anda hiçbir şekilde verim alabileceğimiz bir durum yok.
Yaşananın adı zirai don. Ancak bu seneki adıyla zirai don felaketi. Malatya, Kayseri, Manisa, Konya, Niğde, Karaman, Adıyaman, Ordu, Düzce, Çorum. Çok sayıda ilde meyve ağaçları dondu.
Bu dondan dolayı Türkiye'deki kirazın yüzde altmışı Akşehir bölgesinde oluşurken ama zirai dondan dolayı bu oranlar bizim yani hiç girilmeyecek, toplanmayacak bahçeler durumuna getirdi.
Deprem oldu, doğal afet olmadı. Bu ne? Bu doğal afet değil mi yani? Neyi bekliyorsunuz siz daha?
Kahramanmaraş'taki çiftçilerin feryadını duymanız lazım. Bu halden en iyi sizin anlamanız lazım. Buna sizin öncülük etmeniz lazım.
Üreticiler bu bölgelerin afet bölgesi ilan edilmesini istiyor.
Esasında afet bölgesi ilan edilmesi lazım. İklim şartları çok değişti.
Bence bir, bu felaket. Son elli yılın en büyük don felaketi bence.
Eğer e, devlet bize e, dekar başı bir miktar e, yardımcı olursa biz bu e, bağlarımızı, bahçelerimizi e, bir dahaki yıla hazırlayabiliriz.
Eğer kuvvetli donun yaygın olduğu geniş alanlarda afet bölgesi ilan edersek Tarsim'in dışındaki diğer üreticilerin de zararları giderilir ki gelecek yıllarda da üretime devam edebilsin.
Bakan Yumaklı'ya göre risk yok.
Başta hububat olmak üzere yağlı tohumlar ve diğer stratejik öneme haiz tarımsal üretimde herhangi bir hasar söz konusu değil.
Ancak Ömer Fethi Gürer'e göre henüz hasar tespiti bile yok.
Hasar tespitleri yapılmadan bakanın böyle bir açıklama yapması düşündürücü. Çünkü farklı illerde, farklı ürünlerde önemli ölçüde don nedeniyle arz açığı oluşacak. Yani geçtiğimiz yılki yirmi sekiz milyon ton meyve üretiminin bu yıl gerçekleşme olasılığı yok.
Bu üretici boyutu. E, tüketici boyutuna baktığımızda bu ürünlerde üretim azalacağı için fiyatlar yükselecek, ürünler zamlanacak.
Tarladan sofraya soğuk yangın. Evrensel Gazetesi'nin bugünkü manşeti: otuz altı ilde yaşanan zirai don meyveden sebzeye birçok ürünü yaktı. Doğa olayı iktidarın yanlış tarım politikalarıyla birleşerek ilacı, gübreyi borçla alan çiftçi için felakete dönüştü. Bu felaketin etkisi üretici köylüye sınırlı Üretici ve köylüyle sınırlı kalmayacak, ihracattan istihdama, enflasyondan sofralara uzanan geniş kesimleri etkileyen sonuçlara yol açacak diyor Evrensel Gazetesi. Şubat ve Mart'ta sebzeleri vuran donun üzerine gelen yenisi neredeyse tüm meyveleri bu kez yaktı. Toplam dokuz yüz altı dokuz yüz otuz altı milyar liralık banka borcu bulunan çiftçiler vurgun yedi. Ziraat mühendisi Remzi SUİÇMEZ gıda fiyatlarının artacağını söylerken Şimşek programının düşük ücrete mahkum ettiği emekçilerle birlikte esnaf, nakliyeci, tüccar da etkilenecek, ırgatlar iş bulamayacak. Tarım Bakanı İbrahim Yumaklı devlet destekli tarım sigortasını işaret ediyor. Oysa üründen doğru dürüst kazanamayan çiftçinin büyük bir bölümü primler el yaktığı için tarım sigortası yaptırmaktan uzak duruyor. Tarım sigortasının don dahil belli konularda kıstasları kısmen genişletilse de üretici köylü yine de TARSİM'i yani tarım politika, tarım sigortasını bir sigorta olarak da görmüyor. Bu primleri ödemesine rağmen, kapsamı genişletilmesine rağmen de çiftçiyi pek memnun etmemiş gözüküyor ki çiftçi de bu sigortayı yap, yapmıyor, yapmaktan eriniyor. Tarım politikaları bir kez daha dikkat çekti. Dün mecliste de bu konu gündemdeydi dedik. Cumhurbaşkanı Erdoğan da kabine toplantısının ardından konuştu. Muhalefetin tepkisi de devam etti.
Hava sıcaklıklarındaki ani düşüşler sebebiyle ülkemizin belli bölgelerinde don, kar yağışı, dolu olaylarıyla karşı karşıya kaldık.
Üzüm bağları, incirler, bademler, kayısılar günlerdir etkili olan soğuk hava tarlalara büyük zarar verdi. Ürünleri don vurdu. Üreticinin gözü kabine toplantısındaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan çalışma başlatıldığını duyurdu.
Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ve zirai don sigortası olmayan çiftçilerimizin zarar gören mahsullerinin üretimi için yaptıkları harcamalarının hasar oranına göre karşılanması için Tarım Bakanlığımız çalışmalarına başladı.
Erdoğan dondan etkilenen ürünleri de açıkladı.
Başta hububat, baklagiller ve yağlı tohumlar olmak üzere stratejik öneme sahip Tarım ürünlerinde yurt içi gıda arzını olumsuz yönde etkileyecek bir risk elhamdülillah yok. İlk tespitlerimiz kayısı, üzüm, elma, şeftali, nektarin gibi meyve gruplarında farklı derecelerde hasar meydana geldiğine işaret ediyor.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı stratejik tarım ürünlerinde risk bulunmuyor demişti. Muhalefettense bakana tepki gecikmedi.
Sen nerenin bakanısın? İtalya'nın mı? Stratejik ürünlerde zarar yok diyor. Gel ben sana göstereyim, zarar var mı yok mu?
iki bin yirmi beş üretim sezonu başlamadan bitti. Her ilden çığlıklar yükseliyor. Her evden ağıtlar yakılıyor değerli arkadaşlar. Memleket taziye evine dönmüş durumda. Evlerden, köylerden ölü çıkmış gibi herkes. Tarım Bakanlığı hikaye okumak yerine çiftçinin, üreticinin ne yapacağını anlatmalı.
Zirai don için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma komisyonu kuruldu. Önerge genel kurulda bütün partilerin uzlaşısıyla kabul edildi. yirmi iki üyeden oluşacak komisyon üç ay boyunca zirai donu inceleyerek düzenlemeler için öneriler sunacak.